Ama ben seninle bunları konuşmak için gelmedim.
Defol dedim.
Olanları unutmaya hazırım Ferhunde.
Bakalım altından ne çıkacak?
Yemin ederim her şeyi unutmaya hazırım. Oğuz yakalandığında paniğe kapılmıştım. Onun için o kadar hırçın davrandım sana.
Dur bakayım. Sen benden bir şey istiyorsun galiba.
Senden özür diliyorum. Niye anlamıyorsun? Aslında Leyla'ya öfkeliydim. Ne yapacağımı bilmiyordum.
Bence çok iyi biliyordun. Öleceğini sandığın için karısı olarak her şeyine sahip olacağını düşündün. Ama şimdi yaşıyor. Cezasını çekecek ve sen ortada kaldın.
Bak, eğer tekrar güçlerimizi birleştirirsek...
Dilenme Ceyda. Dilenme.
Tek başıma da yapabilirim. Ama madem sen de bende alacağın olduğunu düşünüyorsun. Üstelik şirketin bir kısmı hala senin.
Güvenlik, hemen odama gelin.
Ferhunde, benimle çalışmak istediğinde bana kazık atacağını bildiğim halde buna razı oldum. Şimdi her şeye rağmen karşına geldim.
Şimdi de defolup gidiyorsun.
Buyurun efendim.
Hemen atın bu kadını dışarı.
Beni dinlemiyorsun.
Sana hiçbir şeyi unutmam demiştim. Dostluğu da düşmanlığı da. Defol.
Dışarı lütfen.
Tamam, bırakın. Mesele yok.
Bana teknikten birini çağırın. Bu kadın odaya bilgisayarıma bir şey yerleştirmiş olmasın.
Peki efendim.
Seninle de sonra konuşacağız.
Özür dilerim gerçekten ben...
Geçen süre içinde seninle pek konuşamadık. Ama avukatınla hemen her gün konuştuk.
Her konuda netleştiğimize sevindim.
Evet, bir sorun yok. Ayrıca şirketten de ayrılmaya karar verdim.
Bundan haberim yok işte.
Paris'te birkaç firmayla konuştum. Tabii Sarper adının büyük bir referans olduğunu söylememe gerek yok. Teşekkür ederim. Fuara katıldım. Birkaç temsilcilik aldım.
Çok güzel.
Ben de çok heyecanlıyım. Yakın zamanda kendi işimi kuracağım.
Seni kutluyorum. İstediğin zamanda destek olmaya hazırım.
Bunu duymak güzel. Ama ben kendi başıma ne yapacağımı görmek istiyorum.
Bol şanslar.
Bu arada babamlarla konuşmuşsun.
Annem ve babanla senin dışında bir bağım var. İzin verirsen zaman zaman onlarla...
Hiçbir şekilde onları umutlandırmanı istemem. Üstelik herkes kendi hayatına devam edeceğine göre mahkemeden sonra el sıkışıp uzaklaşalım.
Sen nasıl istersen.
Bu sen misin Fikret?
Evet.
Bakayım. <laughs> Surata bak.
Üstümdeki elbiseyi zorla giydirmişti annem. Hiç istememiştim.
Abime bakasın. Tam küçük Hüsamettin.
Evet evet.
Ay, ay bu çok komik.
Benim bunlardan kaç tane var biliyor musun?
Evet. Cevriye Hanım üç yaşına kadar saçlarını kestirmemiş Tahsin'in.
Ne oldu? Babam şarkı mı söylüyor? Babacığım. Şarkı mı söylüyorsun sen?
Babacığım benim. Ne olur devam et. Ama ne olur devam et.
Keşke Malatya'daki düğüne de gelebilseydi herkes. Nasıl mutlu olacaktım.
Keşke diyeceğine bir düğün de burada yapar insan.
Biz söyledik aslında ama kızım istemedi.
Boşuna masraf.
Yağcı.
Ben gerçekten düğün falan istemedim. Bahriye anneler ısrar etti.
Akraba çok anacığım ondan. Onları kaldır, buraya getir. Büyük iş. Onun için siz gelirsiniz, birkaç gün misafirimiz olursunuz.
Bir toplaşıp geliriz, feleğiniz şaşar.
Gelin vallahi, misafir korkutmaz bizi. Başımızla beraber.
Aslında biz de üç gün kalacağız. Beraber gider dönerdik.
Ali Rıza'yı bırakıp gidemem Nehir'cim. Onunla da zor olur, boş ver. Nikahta bir aradayız zaten.
Kızımı gelinliğiyle görebileceğim ya, o da yeter.
Ne güzel böyle hem orada hem burada kutlama. Gelinliğin keyfini süreceksin.
Ya inşallah.
İnşallah, İnşallah.
Ben paldır küldür hiçbir şey anlamamıştım. Oturmuştum bir yerde, başımı bile kaldırıp bakmaya utanmıştım.
E oynasan arsız derlerdi Nuniş'cim. Kocaya gitmek için zor durmuş derlerdi. Vallahi yalan mı? Biz de oturduk baktık öyle eğlenenlere.
Benim düğünüm falan olmamıştı zaten. Sadece nikah.
Benimki de çok büyük bir düğün olmadı. Halamlar evlendirdi beni zaten.
Evi sana bırakan hala mı?
Evet. Nurlar içinde yatsın.
Amin.
Onlar evlendirdiler. Onlar tanıştırdılar zaten Ali Rıza'yla.
Aa, görücü usulüyle mi tanıştınız?
Tabii. Hasta büyük anneme baktım yıllarca. Evden dışarı çıkmadım ki. Kimi görüp de kimi isteyeceğim.
E kaymakamı bulmuşsun, daha ne olsun?
O zaman kaymakam muaviniydi.
Hmm.
Duruşundan, oturuşundan belliydi. Nasıl efendi bir adam oldu.
Nasıl tanıştınız anlatsanıza Hayriye teyze. İlk görüşte aşk mıydı?
Elektrik aldın mı elektrik? <laughs> Şimdi evlilik programlarında öyle söylüyorlar.
Oturup da onları mı seyrediyorsun sen de? Aşk olsun.
Ay sen seyretmiyorsun sanki.
Hadi Hayriye teyze anlatsanıza nasıl tanıştınız?
Eniştem bir akşam iş çıkışı kahve içmeye eve davet etmiş Ali Rıza'yı.
Ee?
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sesinden çok etkilendim.
Bak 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 nasıl kızardı.
Konuşmasından. O konuştu, ben dinledim. Onlar sohbet ederken ben bu yabancıyla bir yola çıkıp çıkmamayı ölçtüm, biçtim. O gece sadece iki kez konuştuk.
Ay, rahatsız olmayın.
Ziyade olsun.